Uyu. Uyu, uyu, uyu.
Merhaba arkadaşlar, bugün boyama etkinliği yapıyorum ve fikrinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Böyle yapacağım.
Abone olup kanala like atmayı hiç unutmayın. Ağacımızı kurutmaya bıraktım. Like atmadıysanız like atın, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza tek tek bakıp kalp atacağım.
Arkadaşlar ağacımızın gövdesi kurudu. Şimdi de projemize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yaprağını yapıyorum. Şimdi şöyle peçete alıyorum. Turuncu aldım. Elimi siliyorum. Şimdi sarı yapıyorum.
Ben yapacağım şimdi.
Son dokunuşları yapıyorum. Kahverengi, sarı. Şuraya sarı ekleyelim. Şuraya kahverengi, siyah alayım. Şuraya nereye eklesem siyahı? Şuraya siyah ekliyorum.
Şimdi elimi kurutuyorum. Şimdi de kurutmaya bırakacağım. Güzel oldu mu? Fikirlerinizi yorumlarda yazın. Abone olup kanalıma like atmayı unutmayın bu videoların devamı için. Görüşürüz.